Ece Hanım gelmek üzere yoldalar.
Niye getirdin beni buraya?
Seni merak eden biri var. Onunla tanıştıracağım.
İskender. Bak ben seninle çalışmaya evet dedim. Ahbap çavuş olmaya değil. Aklını bir yerine kazı.
Alıştım sana. Nereye gitsem yanımda götürmek istiyorum. Geç kaldın Ece. Yeni starın bekletilmekten hoşlanmıyor.
Beklemekten mi sıkıldınız? İskender'in soğuk esprilerinden mi?
Bizzat kendisinden sıkıldım.
İskender? Kim bu açık sözlü arkadaşın?
Sen tanıyorsun. Amcanın yere göğe koyamadığı Ömer Korkmaz yok mu? Ta kendisi.
Ece ben. Memnun oldum.
Ben de. Hanımefendi bakın. Kabalık yapmak istemem ama benim gitmem lazım.
Hiçbir yere bırakmam. Bugün bizimlesin. Birlikte yemeğe gidelim diyorum. Küçük Ömer de senin hayattan keyif almanı ister değil mi? Hep iş, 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 iş. Hem Ece'ye sürprizimiz var. Daha seninle bizim fotoğraflarımızı çekecek.
Ah süper fikir. Hem bir bakayım. Styling'e bile gerek yok. Her şey tam olması gerektiği gibi.
Biraz yüzü solgun İskender'in. Ben onu renklendireyim. Ondan sonra gelir seve seve poz veririz Ece.
İskender, sen bu adamı ezme peşindesin ama ben bu fotoğraf işini aklıma koydum. Yeni nesil babalar.
Amcam bozulmasa bari. Modasının geçtiği ortaya çıkacak.
Onu bunu bırak da sen bu çocuğu buraya nasıl getirdin?
Ben seni ikna etmişim. Harbi'nin yeğeni, alemin gördüğü en inatçı kadın. Ömer'i ikna etmekten ne olacak?
Reis. Dün sen öyle konuşunca şarteller attı benim. Ağır konuştum sana, hakkını helal et.
Helal olsun.
Evin etrafında dört silahlı adam saydım. İkisi girişte, ikisi devreye geziyor. Ne yapıyoruz abiler?
Onları indirmeden girmenin başka yolu yok.
Necmi'yi buraya kadar boşuna getirmedik. Gel buraya. Hamza, biz arabayla kapıya kadar gideceğiz. Evin arkasından dolaşın. Eğer bir terslik çıkarsa harekete geçeceksiniz.
Tamam.
Necmi, seninle beraber arabayla kapıya kadar gideceğiz. Seni tanıyorlar. Onlara gidip diyeceksin ki çocuğu almaya geldim. Eğer bir yanlış yaparsan kafana sıkarım Necmi. Yürü.
Ne işin var Necmi senin burada?
İskender Bey gönderdi beni. Çocuğu almaya geldim.
Bize böyle bir talimat verilmedi.
Ya anlamıyorsun galiba. Acelem var. Çocuğu alıp gideceğim. İskender Bey'e bunun hesabını sen verirsin ona göre.
Tamam, bekle burada.
Sırası mı be?
Arabada biri mi var?
Arkada vur onu.
Epeydir bekliyorum. Daha önce gelirsin diye düşünmüştüm.
Ben de bu alçaklığı oğlun yapmıştır. Haberin yoktur zannediyordum.
Fuat, arkadaşları al götür bir şeyler ikram et. Epey yorulmuşlar. Biz de delikanlıyla biraz sohbet edelim.
Rahat ol yeğenim. Gerilecek bir şey yok.
Sizin gibi bir büyüğümün yanında haliyle heyecan yaptım.
Heyecan iyidir. Diri tutar insanı. Söyle bakalım. İskender'le aran nasıl?
İskender Bey biraz İstanbul'un havası gibi. Gündüz farklı, öğlen farklı, akşam farklı.
Hacı, sevdin bu delikanlıyı. Belli ki çok dil yemiş. Dilini güzel kullanıyor. Bu Ömer'le hasım olduğunu söyleniyor. Ne diyorsun?
Tatar Ahmet sağ olsun. Ahmet Bey çocuğu muhatap aldı. Çocuk geldi şımardı. Ne de olsa çocuk tabii. Biraz şımarmasına müsaade ettim.
İşte bu dilden ne İskender anlar ne de Tatar. Bir tek ben anlarım. Bundan sonra sen benim yeğenimsin.
Eyvallah.
Hacı, yeğenimi boş bırakma. Arada bir al getir. Bize o güzel diliyle anlatsın. İskender'i, Ömer'i.
Eyvallah.
O çocuğun da, ailesinin de, senin de hayatınız beni can kulağıyla dinlemene bağlı.
O çocuğu daha ne kadar elinizde tutabileceksiniz? Eninde sonunda bu iş sonlanmayacak mı? O zaman oğlunu elimden nasıl alacaksın?
Umudum o ki sonunda ne sen o çocuğu kurtarmak zorunda kal, ne de ben oğlumu senin elinden almak zorunda kalayım.
Dinliyorum.
Senin mekanına geldim, sana ortaklık teklif ettim. Bana çalış demedim. Adamım ol demedim. Ortağım ol dedim. Bunu niye söyledim hiç düşündün mü?
Düşündüm. Koskoca Tatar Ahmet benim ayağıma niye geldi? Bana niye bu kadar hürmet etti? Diye düşündüm.
Ne sonuca vardın?
Benim yerimde kim olsa ayağı yerden kesilirdi.
Ailesinin de, senin de hayatınız beni can kulağıyla dinlemene bağlı.
O çocuğu daha ne kadar elinizde tutabileceksiniz? Eninde sonunda bu iş sonlanmayacak mı? O zaman oğlunu elimden nasıl alacaksın?
Umudum o ki sonunda ne sen o çocuğu kurtarmak zorunda kal, ne de ben oğlumu senin elinden almak zorunda kalayım.
Dinliyorum.
Senin mekanına geldim, sana ortaklık teklif ettim. Bana çalış demedim. Adamım ol demedim. Ortağım ol dedim.
Bunu niye söyledim hiç düşündün mü?
Düşündüm. Koskoca Tatar Ahmet benim ayağıma niye geldi? Bana niye bu kadar hürmet etti diye düşündüm.
Ne sonuca vardın?
Benim yerimde kim olsa ayağı yerden kesilirdi. Bir şey zannederdi kendini. Ama ben bu dolduruşlara gelecek adam değilim. Onu hesaba katmadın.
Benim babam kapıcıydı. Ben 14 yaşındayken kalantor bir adamın dostuna paket götürürken merdivenlerde canını verdi. Niye biliyor musun? Çünkü apartman yöneticisi asansörü kullanmasına izin vermiyor. 8 kat inip çıkmaya kalbi bir yere kadar dayanabildi.
Allah rahmet eylesin. Şerefiyle yaşamış, şerefiyle ölmüş.
Amin. Dediğin gibi şerefli bir adamdı. 14 yaşında annemle beni kapının önüne koydular. Hiç kimse demedi ki senin baban şerefli bir adamdı. Al şu ekmeği karnını doyur. Al şu mantoyu annenin sırtına giydir.
Eğer bir insan yoldan çıkmak isterse bahane bulur.
Beni kınama delikanlı. Ben rahmetli anamın namusunu korumak için bu işe başladım ilk. Akbaba'da bir kabadayı vardı. Duymuş beni yanına aldı. Anamın başının üstünde bir dam olsun diye, kursağından bir tas sıcak çorba geçsin diye önüme çıkanı yıktım geçtim. Zamanla namımız yürümeye başladı. Ve bundan ilk rahatsız olan kabadayı oldu. Annemle benim mahalleden atmaya kalktı. Vuruştuk. Akbaba Tatar Ahmet'e kaldı. Zuhurat Baba mezarlığı da ona.
Eğer bu yola namus için girseydin, o iş Akbaba'da kalırdı.
Ama sana ne Akbaba yeter, ne İstanbul, ne de bu memleket.
Seni rahat bırakacaklar mı sanıyorsun? Zamanında beni de bırakmadılar. Hadi ona da haddini bildir, şuna da adaleti göster diye diye iş büyüdü. Sonra anladım ki en büyük olmadan ne adalet dağıtabiliyorsun ne de hükmünü geçirebiliyorsun. En sevdiğine bile.
Bunları oğluna da anlatsaydın keşke. Bir nebze nasiplenirdi belki.
İskender benim sadece oğlum değil, her şeyim. Sen ona el uzattın. Ona uzanan eli ben kırarım.
Sadece elimi kırsaydın bu kadar canım yanmazdı.
Canını daha fazla yaktırma delikanlı. Önce şu sevkiyatı halledeceksiniz. Sonra da benim vereceğim hükme razı olacaksınız.
Mustafa, çorbanı içmemişsin. Sen ona dertlendin, ondan böyle oldun demek ha? Ben sana ne diyeyim Mustafa? Sen oğlunu hiç mi tanımadın?
Tanımamışım Enise.
Ben oğlumu tanırım. Ben ona haram lokma yedirmedim. Bu yaştan sonra da kursağından geçmez.
Kapat bu konuyu Enise.
Ne yapayım Mustafa? Kapatayım da senin gibi milleti dinleyip kendimi mi kahredeyim? Sen Ömer'in böyle bir şey yapacağına nasıl inanırsın ha?
Kendisi söyledi Enise. Yoksa ben kondurur muyum oğluma?
Öyle söylemesi icap etmiştir. Ben gözümle görmeden inanamam.
Hiçbir yerde yok. En son İskender Tatar'ın arabasına binmiş gitmişler. Kimse de başka bir şey bilmiyor.
Ben sana Ömer'i bulmadan gelme dedim. Bulamadıysan niye geldin?
Halim. Gel. Gel şöyle otur gel.
Karışma çocuğa Enise. Yaralı haliyle.
Ben bulurum oğlumu. Öyle sizin gibi umudumu kesip evde oturacak değilim.
Reis, bu herif nereden çözdü bu mevzuyu?
Meğer hiçbir şey bilmediğini zannettiğimiz Tatar Ahmet bizi böyle kartal gibi tepeden izliyormuş Hamza.
Kartal'ın da zayıf olduğu nokta yavrusu. Kaldıralım yine. O zaman görürüz Tatar kime geçiriyor pençesini.
Bu saatte bizi burada karşılayan Tatar bundan sonra İskender'in yanına sokulmamıza müsaade eder mi Seyfi?
Ömer ve ailesini bulana kadar İskender'e dokunmak yok.